Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with
Arkadaşlar selamlar, ben Sefer Kürşat, yepyeni bir Free Fire bölümüne karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın hesabında güzel bir elmas harcama ve kutu açılımı yapacağız. Yanımda Zaza ve Narkoz var, yani Papatya. Bir selam verin beyler videoya.
Selam.
Çok güzel selam veriyorum kardeşim. İso selam ver.
Selamünaleyküm.
<laughs> Çok iyi kardeşim. <laughs> Bastım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir şans. Kızıl Damet paketini bir fişte çıkardık.
Evet hocam, Lucky'nin 99 olmasıyla hiç alakası
İki tane atölye fişi varmış. Evet bastım.
yok.
Yo yo, onunla ne alakası var? <laughs>
Hı hı.
Mesela iki tane de atölye fişi var.
Bir tane çöp verdi. Tamam, onunla bir tane daha bastım. Aha ISO şablon çıkardım ISO. Dermişim falan. <laughs> Kendini bot giyindirmiş bak ISO, şans artsın diye.
Tamam şimdi.
Hadi ilk başta beyler, bu benim şansım için 10 tane bastım. İnşallah çıkmaz. Lucky yükseltmek için basıyoruz çünkü. Evet şöyle bastım, bayağı morlu falan verdi. Beyler gruba gelmeyeyim şimdi, bekleyin.
Hı.
Bir tane küp parçası verdi. Bir tane daha küp parçası verdi. Tamam. Şimdi burada hangimiz daha şanssızsa o kazandırıyor beyler, onu söyleyeyim. <laughs> Şimdi bu da Zaza'nın şansı için. Kardeşim
Ben hocam.
evet tamam, bir internet gitti lan, üstüne bas yaptım ya. Neyse. Tamam, sıkıntı yok beyler. Bir tane de ISO'nun şansı için basıyorum. <laughs> ISO'nun yani narkozun. Evet küp parçası tamam.
Bas.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hepsini ISO'nun şansı için basalım, sonra çıkarsa bizim üstümüze kalmaz. <laughs> Çok mantıklı bence. <laughs> Tamam şimdi tekrar ISO'nun şansı için. Hadi.
Yok lan kendi şey yaptım.
Bir alttan kıyafet falan. Ay ISO çok kötü bir şey oldu, anasını satayım.
Kostüm çıktı değil mi lan?
<laughs> Çıktı valla.
Dedim arkadaşım ben çıkar diye.
Tamam ISO ya, koleksiyon olur kardeşim, sorun yok.
Tamam kasada
<laughs> Tamam. Bir tane de şey çıkardım. Kız böyle mor şey, mor diyorum. Sarı bir tane kız kıyafeti var ya.
Tamam biliyorum tamam hadi.
Tamam onu çıkardım bir de. Tamam. Neyse fişleri getirmişken buraya kadar basalım var diğerlerinde de. Şimdi kardeşim şeyi çıkardım. Bir tane başlık çıkardım. Kızılderili başlığını çıkardım. Tamam güzel.
Güzel.
Tamam 23 tane fişimiz kaldı. Hepsi son şansı için. Tamam.
Hadi bir şey ver. Küp parçası verdi. Bir tane de madenci başlığı gibi bir şey çıkardım. Alev Lady'si maske.
Biliyorum biliyorum. Hepsi çöp onların.
Tamam şimdi bir tane tekli basıyorum. Tamam bunları hızlı geç yapayım mı? Bir tanesini hızlı geç yaptım. Bunu yapmayacağım. Parça veriyor ya. Hep tekli de parça veriyor. Tamam. Tamam şimdi güzel. Son onluyu da basayım mı? Ya da hepsini tekli mi basalım?
Fark.
Yok ya onu var.
Tamam onlu bastım beyler. Şöyle.
Belki, belki sihirli küp.
Yok sanmıyorum sihirli küp. Evet burada da hepsi çöp çıktı. Tamam olan kıyafetler falan çıktı. FF jetonundan fiş alabiliyoruz mu ISO? Alayım mı?
5 tane falan alınabiliyor sanırım.
Tamam bayağı bir alınıyor. 8 tane fiş alınıyor, aldım.
8 tane fiş alınıyor aynı.
Aynen. Tamam şimdi bunları da tekli basalım. Evet. Tekli de full çöp verecek ya. Aynen bunlar hızlı geç.
Kaç?
Hızlı geç yapıyorum bunu hadi. Bir tane kadın ayakkabısı çıkardım sanırım. Bir tane alok parçası. Bu ne lan? Ha, sihirli küp parçasıydı. Tamam.
Kaç tane olmuş lan sihirli kutu parçası?
87 tane küp parçan olmuş.
Tamam iyi.
Tamam. Sandıklara geldim. ISO şimdi öncelikle M60 kutusu varmış. Burada bir tane tekli bastım. Hiçbir şey vermedi. Tamam bunu Zaza'nın şansı için bastım. Zaza senin için bir daha basmasak mı ne?
Bak
<laughs> Tamam bunu şöyle basalım. Burada çöp var zaten, bunları basmayalım. Tamam. Şimdi Siba kutusu var burada. Bunu az önce kimin şansına bastık kazandık? ISO'nun. Aynen.
benim
Benim.
Tamam. ISO tekrar senin için basıyorum burada.
pardon.
24 taneyi Siba'nın kıyafetini verirse güzel olur. Şimdi bastım.
Aynen hocam.
Çöp. Çöp. Tamam aldık. Kıyafetini aldık. Sorun yok. Tamam kıyafetini aldıysak sorun yoktur. Güzel. Şimdi burada bir tane MP40 kutusu var. Kutuyu açtık. Lan bir an telefon kasıyormuş gibi oldu. Çıktı sandım lan. Tamam neyse güzel. Buradan çöp. Tekrar burada bir tane 1014 kutumuz varmış. Zaza'nın şansı için basıyorum. Sonra da kendi şansım için basacağım. Zaza 3 günlük 1014 çıkardım bize. Teşekkür ederiz. Tamam bu da kendi şansım için. AN94 deseni var. Bu da kendi şansım için. 3 günlük çıktıysa o. Sana yeter merak etme. Bir tane kuş kutusu varmış. Çöp. Ronaldo bak ISO ben şimdi sana Ronaldo'nun kıyafetini çıkaracağım kardeşim, tamam mı?
Çıkartacak hocam.
Tamam al al ISO. Antonio'nun paketini çıkarmışım, pardon. Pardon.
O da
Tam doğru, Zaza'nın dediği gibi o da güzel bir şey. Şimdi şurada karakter parçası kutularını da basalım. Lan AK'yi de bastık yanlışlıkla. Neyse 3 günlük AK'yi de çıkarmış olduk. Şurada XM8 kutusu varmış. Bas. ISO oğlum hiç güzel bir şey çıkaramadık ha.
<laughs>
Ben şansım oğlum o.
ISO pompalıyı da bastım, 3 günlük çıktı. Tamam kardeşim yeter sana ya. Şey kasadaki kutuları açayım mı? Kutuları diyorum yani, şeyleri, paketleri.
Hasta. Açma ya, onlar gereksiz.
Tamam onları biriktirelim.
Kaç paket? Kaç paket?
Kaç tane? 6 tane paket var.
İyi.
Birinden ISO birini açayım mı şeyin, Kızıl Damad'ın?
Aç ya.
Tamam bir tanesini açtım. Tamam güzel, bunu aldık. Bunu kuşanamıyoruz, kız karakterdeyiz. Ödül havuzunda ne varmış da? Ödül havuzunda bir şey yokmuş, tamam.
Katana var mükemmel.
Tamam ISO.
Güzel kostüm.
Tamam kardeşim bir tane daha şeytan kafası şey. Çıktı yani, çıkmıştır ya illaki.
Çıkmaz değil mi de?
Çıkmadı. <laughs> Basayım mı 79'luk? Şimdi şeytana 79'luk basıyorum. Bastım.
Allah kahretsin.
Tamam ISO ya. Tamam.
Devam
Şimdi abone olan like atanlar için şansına basarsak çıkar bence.
Lan tabii ya.
etmiyorum hocam, deniyorum.
Tamam basıyorum.
Sakin ol hocam.
Bastım. Oğlum yine vermedi lan.
Abo, abo fena battık battık.
Bence de battık. 4 ile 5'i zor veriyor herhalde beyler. Basmasak mı? Çocuğun elmasları GG ettik.
Tekli bas olması.
Dur şimdi şu çifteli kutusu var iki tane. Onları oyun içi kasaya yolluyorum. Tamam mı?
Kobra.
İhracata girmemiz kaç elmas kaldı Kürşat?
125 elmas mı ne var? Çevirme hakkı alıyorum. Aha tam bir tane daha çıkardım İso. Katana'yı aldım. Aldım katanayı.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Tamam katanaya bir bakalım beyler. Katana'ya bir bakalım.
Tamam
Dur şimdi.
hemen ben bir seni tabii sana hemen bir moral yerine geldi.
Yakın. Oo katana güzel lan. Gerçi sevdim ben bunu ha. Bak ciddiyim. Beyler gruba gelin mi göstereyim.
Kaç elmas kaldı?
125 elmasımız var hala.
Şeyde kaç kaldı?
Bence 5. gelmez. Bence 5. gelmez.
Bence gelir.
Gelmez.
Şimdi bir tane daha 79'luk bastım. Şuradan tekrar hatırlatma işaretleyelim falan filan. Yani tahmin ettiğimiz gibi oldu beyler, çıkmadı. 19'lukları yapıştırıyorum. Çıkmadı. Çıkmadı beyler.
Kasadakiler dönüştür. Kobra jetonu dönüştürme de.
Kobra jetonu yok. Buradan aşağıda inilmiyor sanırım. Beyler tekrar şey yapıyorum.
Basmadın hala.
Bastım beyler. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi.
Oy.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.